Herkese merhabalar. BIST yüz teknik analizini yapıyoruz. Yıllık olarak bakıyoruz. İlgilendiğimiz nokta şu siyah çizgi ve civarıdır. Son günde her mum bir günü temsil ediyor. Son günde bugünden bir önceki günde indikatörlerden beş tanesi ala geçti. Bugün aldı olanlar için borsa artı bir nokta elli iki ile kapattı. Dün indikatör uyumsuzluğu verdi. Dün alış girip bugün bekleyenler ortalama yüzde bir veya yüzde iki kazanç sağladı. Hmm. Burada uyumsuzluk önemlidir. Uyumsuzluk olmasaydı bu çizgiye altına sarkıp sar-, siyah çizginin altına sarkıp sarkmama çok önemli olacaktı. Eğer sen siyah çizgi hızlıca geçilseydi aşağı yönlü e, derin bir trend başlayacaktı. Siyah çizgi hızlıca geçilmedi. Yine tekrar bir yukarı verdi. Oradan aşağı mavi çizgiye atladı. Siyah çizgide kaldığı için, e, geçilemediği için ve alttan da indikatörler sinyal yaktığı için artık trend yukarıya dönmüş durumda. E, piyasada olumsuz bir haber gelmedikçe trend yukarıya. Yani şurada bir yatay bir boru oluşacak bunun gibi. Şuralarda bir daha oluşur. Eğer bu borunun içinde biraz gittikten sonra eğer e, piyasa olumlu haber akışları devam ederse üste sert olarak kırılır. Olumsuz haber akışı gelirse alta sert olarak kırılır. Bu şekilde BIST yüz teknik analizi. Dolar T L teknik analize bakalım. Dolar T L yine yıllık olarak bakıyorum. Bir yıllık. Yani çok büyük bir satışa girmiş gibi gözüküyor burada. Çok büyük bir satışa girmiş. Evet, hacimler ortalama iyi ama genelde satta. Teknik olarak baktığımızda Kaufman üstü e, her ne kadar yukarı yukarı yönlü e, hareketi işaret ettiyse de Kaufman'ın üstü her zaman yukarı demek değildir. Trendi kırdığı zaman aşağıda yönelebilir. E, detaylıca incelersek yani burada bir yatayda boru oluşturmuş. Bu sıkıntılı bir durum dolar açısından. Bu aşağı kırılacak demektir. Yani Kaufman'ın da altına sert inecek demektir. Burada yani bu yatay borular e, dikkat. Bu yatay boru her zaman oluşmaz. Oluştuğu zaman da e, e, şiddetli bir şekilde e, cezalandırır yatırımcıyı. Dolara yatıran para kaybeder. Şu an için zaten kırmızı çizgi turuncunun altına doğru inmeye başlamış. Bu bunun altına indiği an bu boruyu sert bir şekilde aşağı kırıp Kaufman'ın da altına inerekten yüzde on yüzde on beş arası bir kayıp bekliyorum. Dolar T L açısından e, Eğer e, negatif bir haber çıkmazsa, negatif bir kararlar alınmazsa e, dolar T L'de yön aşağı yön aşağıdır. Bunun e, şeyi de şu kırmızı çizgi turuncu çizginin aşağısını sarkmasına bekliyoruz. Onu sarktıktan sonra Kaufman Kaufman'ın altına inerse çok daha hızlı gider. E, bunun e, örnekleyelim. Biz bir yıllıkta tekrar bakalım. Ee, bakın burada yatay boru ne zaman oluşuyor? Şu bu yeni oluşmaya başlamış ve aşağı yönlü kırmızı çizgi e, kestiği için aşağı gidiyor. Eğer olumsuz bir haber gelmezse yukarı götürecek hiçbir şey yok. Bu yatay borunun oluştuğu zamana bakalım. Bakın burada oluşmuş. Burada yine yatay boru var. Bakın kırmızı çizgi burada ne yapmış? Hareketlerini inceleyelim. Kırmızı çizgi turuncunun altında kaldığı için ve Kaufman'ın da altında kaldığı için yine sert bir şekilde aşağı kırılmış. Ee, burada yine yatay bir boru var. Evet, burada kırmızı çizgi e, turuncunun üstüne atamadığı için yine Kaufman'ın altında kaldığı için yine bir yataydan aşağı yönlü sert bir hareketler. Ee, sonra tekrar toparlama sürecine giriyor. Ee, orada bir e, durum, yani onu hesaplayamıyoruz ama bu yatay boruları hesaplıyor biliyoruz. Yani burada yatay boru yine oluşuyor. Kırmızı turuncunun üstüne attığı için bu yukarı yönlü hareket başlatıyor. Yani yatay borular e, burada olayları açıklayan e, asıl yatay borulardır. Yine yatay boru oluşmuş. Şu an itibariyle kırmızı turuncuyu alta keserekten sert bir düşüş sinyali yakıyor. E, hacimler düşük. Hacimler düşük ama e, satışlar da çok büyük bir şekilde satışa girmiş. E, olay bu şekilde. Beklentim dolar T L e, yani yüzde on yüzde on beş arası aşağı yönlü. Eğer olur da siyasilerden veya herhangi bir yerden kötü bir haber akışı alırsanız bu sert boru üste de kırılabilir. Ama şu an için e, üste kırılması için şu kırmızı üstten değil de alttan gelip turuncuyu kesmesi gerekiyordu. Yani bu şekilde olsaydı o zaman üste doğru bir kırılımdan bahsedebilirdik. Şu an için haber akışları ve e, piyasaya baktığımızda dolar T L negatif bana göre. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.